Selam, günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün köyümden size merhaba diyorum. Bu arada burası benim yarı köyüm sayılır. Çünkü babaannem ve anneannem benim buralı. Ee, anneannem ve babaannem zaten akraba. Bu arada burası Midyat'ın köyü. Öyle söyleyeyim. Midyatlıyım ben aslen. Mardin Midyatlıyım. Ee, şu anda işte yani anılarım depreşiyor. Ben çocukken geldim çünkü kaç yıl geçti bilmiyorum. Bayağı oldu ben buraya geleli. Maalesef ki çok fazla gelemiyorum. Çok gelmek istiyorum aslında. Çok köklerine bağlı bir insanım ben ama maalesef e, vakit bulamadım, gelemedim vesaire vesaire işte diyebiliriz. Böyle köy hayatı güzel. Dün geldik. Annemin dayısı vefat etti arkadaşlar aslında. Hem onun için geldik hem de normalde zaten gelecektik. Böyle de gelmiş olduk diyebilirim. Size şimdi buraları biraz gezdirmek istiyorum. İnşallah beğenirsiniz köyümü. Dedemin köyü de çok yakın aslında. Şöyle karşıya baktığınızda görünüyor. Hatta e, çekebilirsem size orayı da çekeceğim. Muhtemelen çünkü bugün oraya da gideceğiz. Dün akşam biz burada kaldık. Ee, aslında gelip sabah gelip akşam dönecektik. Ama bir takım işlerim var. İşlerimden dolayı kaldık ve burada kalmak istiyorduk zaten. Aa, bu şekilde. Güzel, çok güzel ya. Gerçekten. Burada böyle uzunca kalmak istiyorum aslında. Lütfen bana burada bir ev yapsınlar. Anneme diyorum ki anne lütfen bana ayrı bir ev yapın. Ben burada uzun süre kalacağım. Ama böyle ara ara böyle yaşayamam belki. Ama e, uzun süre gelip kalıp mesela gidebilirim diye düşünüyorum. Şu anda bahçedeyim bu arada. Öf, tavukları beslemeye geldim. Tabağımı da göstereyim. Sesim bu arada nasıl geliyor bilmiyorum ama çok kötü olabilir. E, grip, grip değil de nezle tarzında bir şey oldum. Burnum falan tıkandı. Bir tık toparlıyorum. Hava değişimi çarpıyor beni. Gördüğünüz gibi tavuklar için <laughs> elimde kaldı öyle. Tavukları beslemeye gidecekti. Ee, annemin teyzesi, öyle söyleyeyim. Ben de ben yaparım dedim. Gönüllü oldum. Bu şekilde arkadaşlar, umarım köyümü çok beğenirsiniz. Lütfen abone olun ve yorumlarınızı bildirin. Zaten bol bol e, Mardin Midyat'ın işte gelip gezdiyseniz taş evlerini, gezmediyseniz de o gördüğünüz e, fotoğraflardaki taş evlerini göreceksiniz. Çünkü bizim burada tüm evler böyle. E, bizim burada bu taş evler çok seviliyor. Ben de çok seviyorum. Hem ruhunu çok seviyorum, hem ambiyansını, her şeyle çok seviyorum gerçekten.
Bu şekilde gezeceğiz inşallah. Annemin e, dayısı dün akşam bana dedi ki, beni ilk gördüğünde, dedi ki bana, kızım sen yaşıyor musun? Bir gördüm, bir daha göremedim seni. <laughs> Adamcağız isyan etti biraz. Ama olsun. Ne yapalım, böyle oluyor işte bazen. Ama daha sık gelmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben köklerimi asla kaybetmeyi sevmiyorum, istemiyorum. Kimsenin de kaybetmesi taraftar değilim doğrusu. Ee, inşallah ileride çocuklarım olursa onların da öyle olmasını istiyorum. Her zaman köklerine bağlı büyüsünler istiyorum. Tabii ki de iyi insanlarla. O da çok önemli. Tabii ki de kökleriniz iyi değilse lütfen kopun. <laughs> İyi olduğu sürece sorun yok. Çok şükür. Çok şükür. Allah başımdan eksik etmesin büyüklerimi diyorum yani. Böyle. Şimdi başlasın vlogumuz. Beğenmeyi ve lütfen yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bakın burası böyle nasıl bir yer diyeyim size. Böyle bahçe gibi bir yer diyelim. Ee, buraya işte atıl hem işte tavuklar falan geziyor hem de kedi, köpek, at. At da var burada. Dedemin de atı var burada. Öyle bakın şöyle bir yer. Şurada da gördüğünüz gibi böyle yazın bir oda gibi bir yer diyebilirim burası için. Böyle bir yer. Bahçe. Bakın şöyle bolca göstereceğim inşallah sizlere zaten. Tavukları görüyorsunuz zaten. Şurada oturup işte yazın keyif yapılıyor. Şu anda hava o kadar da artık sıcak değil. Arkadaşlar burada genelde herkesin, benim bu arada şu anda kaldığım ev annemin e, teyzesinin evi olur galiba, aynen. Annemin teyzesinin evi. E, aslında bizim de burada evlerimiz var ama kalmadık çünkü biraz duygusalız hem de biraz artık büyüklerimiz maalesef o evlerde yaşamıyor. Şu an evler boş halde. Onlar da biz burada olduğumuz için tabii tahmin edeceğiniz üzere akrabalarımız hepsi, bu arada bu köyün hepsi bizim akrabamız. Yani hiçbir kimse yabancı değil. Aa, o yüzden e, bizi evlerine davet ettiler. Biz de kırmadık. Geldik bugün inşallah size göstereceğim. Midyat merkeze de gideceğiz. Merkezden de evimizi göstereceğim. Böyle çok tatlı şirin bir ortam diyebilirim.
Ay durun size hemen göstereyim. Arkadaşlar buranın size çok komik bir şeyini anlatacağım. Buradaki eşekler sigortalı. Bayağı bildiğiniz sigortalı. Çünkü çok fazla iş görüyorlar. Buralar biraz yokuşluk. O yüzden eşekler biraz güzel iş görüyor yani. <laughs> Sigortalatıyorlar. Yani sizin bile sigortanız yokken eşeklerim var. Siz düşünün artık. Bizi çitke. Avçiya ha.
Cemek.
Ez dikişenim te kamera.
Wa.
Ere. Tu çi dibêjî ji me re?
Ma ez çi bêjim ya dê Xwedê rehetiyê bide we.
Xwedê ji te razî be.
Hûn îro mêvanê me ne ser çava û ser sera.
Ay ser çavê te neyşe inşallah. Oh.
Ma ez çi bêjim? Silava li hevalê xwe ke got çûyî.
Erê ez ê kim valla. Ay xaltike. Arkadaşlar hemen tercüme ediyorum. Arkadaşlarına çok selam söyle dedi. Ee, Kürtçe konuştuk bu arada. Ee, bugün misafirimizdi, çok mutluyduk dedi. İyi ki geldiniz dedi. Ee, öyle arkadaşlarına çok selam söyle. Allah herkese rahatlık versin dedi. Bir de öyle söyleyeyim. Bakın şöyle çiçekler falan var. Çok tatlı değiller mi? Rengarenk. Böyle bir ortamdayız. Şimdi üstümü değişip yas evine doğru gitmem gerekiyor. Arabayı alacağım çünkü. Arabayı aldıktan sonra tekrar konuşuruz. Arkadaşlar şu an köydeyim, yürüyorum. Gördüğünüz üzere. Şöyle etrafı hafiften göstereyim sizlere. Arkadaşlar şu an yas evine doğru gidiyorum. Dayım da orada araba. Onu alacağım inşallah. Aldıktan sonra merkeze gideceğiz. Öyle çekim yapacağım size oralardan da. Şimdi yaklaştım, ayıp olmasın diye kapatıyorum. Böyle ara ara çekmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Yas ortamında olduğu için çok fazla şey de yapmak istemiyorum ama yine de çekeceğim sizin için. Hadi.
Amin de.
Amin.
Amin. Amin.
Aziz amcalar nasıl yapıyor?
Amin.
Amin.
Amin. Allah Aziz'i salih etsin.
<laughs> Amin.
Hadi amin. Amin de.
<laughs>
Amin de. Ablaya bay bay yap. Abla gidecek.
Görüşürüz.
Söyle bay abla sağ ol.
Oh, seni seviyorum aşkım.
Hadi.
Arkadaşlar dayımdan arabayı aldım şu an. Aziz benim dayımın oğlu bu arada. Çok tatlı biliyorum. Amin yapıyor, gördünüz değil mi? Herkes e, şey dua okuyor ya, böyle amin deniyor ya, çocuk da ne görürse tabii onu yapıyor haliyle. O da sürekli böyle amin amin deyip duruyor.
Böyle şu aralar ona Kürtçe öğretmeye çalışıyorlar ve e, şey böyle dualar falan öğretiliyor işte, Müslümanlık, dinimizle alakalı şeyler falan öğretiyoruz. Ağaç yaşken eğilir demişler yani. Olacak o kadar. İşte şu an annemin oraya geldim tekrar. Ee, şimdi şey yapacağız. Midyat'a gideceğiz. Merkeze gideceğiz. Önce bir hazırlanırız muhtemelen. Hazırlandıktan sonra da zaten çıkarız. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi köy evine geldim zaten, gördünüz. Arabayla. Şimdi hemen hızlıca bir makyaj yapacağım. Ee, teyzem benden kahve isteyip duruyor. Benim kahvemi seviyormuş diye kahve yap bize lütfen diyor. Ben de kahve yapacağım ama şu an hazırlanmak da lazım. Geç kalacağız yoksa çok geç oldu. Öyle. Çünkü akşam yola çıkacağız. Tekrar Diyarbakır'a döneceğiz. Bu arada benim ailem Diyarbakır'da yaşıyor. Bilmeyenleriniz için tekrar söyleyeyim. Şu an ben ailemin yanındayım. Ziyaretteyim. Aa, bu şekilde. Güneş kremi sürdüm arkadaşlar. Merak edenleriniz için hemen söyleyeyim. Sebamed kullanıyorum. Güneş kremi olarak bayılıyorum Sebamed'in ürünlerine diyebiliriz. Biraz reklam gibi olacak. İnşallah telif falan yemiyorumdur. Henüz daha yeni olduğum için çok anlamıyorum aslında telif işlerinden de. Biraz biraz öğrenmeye çalışıyorum henüz. İnşallah yemem. Şöyle küçük bir aynam var. Şimdi bununla göreceğim. Aslında eşimin bana aldığı ayna vardı hediye olarak. Çok seviyorum o aynayı ama kıyamıyorum kullanmaya. <laughs> Diyebiliriz. Başına bir şey gelir diye biraz korkuyorum falan. Bursa'dan almıştık. Uludağ anısı diye. Eşim bir sürpriz yaparak bana onu almıştı. Bana demişti ki işte sen en güzel hediyesin diye. O aynayı gördükçe öyle anlama geliyormuş. Zaten Osmanlı döneminde birine ayna hediye etmek işte sen en güzel hediyesin demekmiş. En anlamlı şeymiş ve ben bunu biliyordum aslında yıllar önce ve hep böyle bir ince davranışlı birini istiyordum. Eşim de sağ olsun bunu kendi düşündü aslında, ben söylemedim. Biz aynı şeyi düşünüyormuşuz. Aa, bu şekilde. Şöyle concealer kullanacağım. Bu arada Beaulis'in bu da. Küçük bir beraber makyaj yaptıktan sonra çıkacağız. Hafif göz altlarıma biraz çokmuş gibi görünebilir ama burada çok terliyorum. Ee, sıcak. O yüzden makyaj asla durmuyor zaten ciltte. Sürekli ım, gidiyor. <laughs> Peçeteyle şöyle şöyle siliyorsun falan. Gidiyor yani. <laughs> Bir şekilde.
Böyle yediriyorum ben. Ee, profesyonel çekim gibi düşünmeyin. Şu an ufak bir birlikte video çekiyoruz gibi düşünün. Ee, makyaj videosu değil yani bu. Lütfen eleştirirken ona göre eleştirin. Ben de bir makyöz değilim. Tabii ki de. Arkadaşlar sesim sürekli değişiyor, farkındayım. Videolarda da fark etmişsinizdir. Beni çok fazla hava çarpmaya başladı. Aslında yıllar önce böyle değildi ve ben çok gezen bir insandım. Aşırı gezen bir insandım. Ee, ama e, korona geçirdikten sonra böyle değişik değişik huylarım çıktı benim. Sürekli vücudum bir e, isyan pozisyonunda gibi. Her an bir şey olsa da ben şey yapsam diye sanki oluyor. Hı hı. Arkadaşlar.
He? Ama diyor Bur Cu hadi gidelim.
Evet. O diyor neden? Beni kızdırma diyorum. Arkadaşlar şu an böyle hafif bir pudralanıyorum. Yüzüme B B falan bir şey sürmüyorum artık ben. Hafif bir pudra geçeceğim sadece biraz yüzümün parlaklığını alsın diye. Ah. Böyle hazırım. Oh, çok şükür hazırım. Böyle aynasız falan hazırlanmak da çok zormuş gerçekten. Şu an küçük aynama bile el koydular arkadaşlar. Artık küçük aynam bile yok. Aldılar götürdüler. Ben bildiğiniz ayna şu an e, telefon ekranıyla yapıyorum. Yani bu hayat çok zor. Böyle eyeliner'ı çektim. Oh. Hazırım. Çok şükür. Buraya koyalım. Lazım olabilir. Hı. Arkadaşlar şöyle bir kıyafet giydim bu arada. Şöyle görebilirsiniz. Çıkıyoruz şimdi. Saçlarım maalesef çok bozuldu. Yağlandı. Arkadaşlar giyindim. Şimdi arabaya binene kadar şöyle hırka geçirdim üstüme. Çünkü yasımız var ya, ayıp olmasın diye. Telefon çalıyor. <laughs> Asla çıkamıyoruz. Anneciğim geleceksin inşallah yarın.
Arkadaşlar Midyat'a yetişmiş bulunmaktayız. Çok sıcak, bildiğiniz gibi değil. Saçımı falan normalde ben toplamayı çok seven bir tip değilim ama şu an asla açacak durumda da değilim. Şöyle göstereyim size bu arada suratımı. <laughs> Gözlükle konuşmuş gibi olmayın. Şöyle gidiyoruz. Yavaş yavaş kültür merkezine doğru yürüyoruz. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi çok güzel yerlerdeyiz. Yürüyoruz şu anda. Oturup bir şeyler içeceğiz. Ben dur. Dostlar şu anda gördüğünüz gibi buralardayım. Şöyle şal bağlanıyor kafalara. Şu Instagram'da gördüğünüz trendlerden biri. Böyle. Hani gelsene. Şöyle yürüyoruz. Dolama tartışması yapılıyor. Malum biz böyle şeylere çok fazla alışık olduğumuz için çok ilgi çekmiyor bizim için. Çok yoruldum. O seni yerim, ne güzelsin öyle. Babanın güzelliği yalnız. Dur bakalım.
Gerçeği görmeliyiz dostum, başka çaresi yok.
Şimdi bir de çekmeyi bilen olsa. Değil mi? Çekeceğim, YouTube çekeyim de. Arkadaşlar bu mekana geldik. Burası bizim uğrak mekanımız diyebiliriz. Tanıdığımız insanlar var. Süryani Konağı burası. Çok tatlı güzel bir yerdir. Gerçekten gelmenizi de tavsiye ederim burada. Yani reklam falan değil, yanlış anlamayın. <laughs> Çok tatlı güzel bir yer, tavsiye ediyorum. Bir kahve içeceğiz.
Arkadaşlar içecekleri gösterdim. İçecek içtim, içecek içtik, bir de pizza yedik. Çok güzel pizzası, bayıldım. Ben önceden demiştim ama şu mekanın pizzası çok güzeldi. O hamuru tutturabilmek için tam bir ton hamur kullanılmış. O kadar değişik ve ince bir hamur ki böyle kuru, ince ama kuru değil. Güzeldi gerçekten. Umarım hepinize nasip olur. Ee, şu an yürüyoruz, arabaya doğru gidiyoruz. Artık e, köye dönme vaktimiz geldi. Yeterince dolaştık yeter. Zaten buraların hepsini biz biliyoruz tabii. Bir hava almak istedik. Öyle. Geri döneceğiz. Dayımları alacağız. Son Diyarbakır'a yolculuk çünkü. Bu şekilde yürüyoruz, gidiyoruz. Ortam her zamanki gibi tarihi ve güzel. <laughs> Arkadaşlar, en çok neyini seviyorsunuz diyeceksiniz bana. Biraz abartı sevgim olabilir. En çok neyini seviyorum biliyor musunuz her şeyden önce? Bence burada çok büyük bir kardeşlik var. Ee, bizim burada, yani Mardin'de, bu arada nefes nefeseyim, çok özür dilerim, sürekli yokuş çıkıyorum şu sıra. Bizim burada din kardeşliği mi diyeyim? Ne deniyor tam olarak bilmiyorum ama e, mesela e, kilise ve cami karşı karşıya. Kimse kimse asla yadırgamıyor. Çarşaf da giyebilirsiniz. İsterseniz böyle benim gibi böyle de giyebilirsiniz. Şort da giyebilirsiniz. Her şey giyebilirsiniz. Kimse kimseyi asla yadırgamıyor. Bence bu çok önemli. Saygı duymak çok önemli bir şey. Herkes bence aynı olamaz, zaten olmamalı da. Ve sadece saygı duymak gerekiyor. Oh. Güzel kızım benim. Oo, güzel kızım benim. Bak kameraya. Çok mu güzelsin? Çok güzelsin. <laughs> Baksana bana. Güzelliğini çekeyim. <laughs>
Çok sağ ol ama.
Arkadaşlar şu anda hmm, dedemin köyündeyiz. Şimdi dedemin köyüne geldik. Çok çekemedim, kusura bakmayın lütfen. Bu şekilde, yani burada da tabii ki de duygusalım ama çok güzel yine her zamanki gibi. Öyle buradayız. Size buraları da çekmeye çalışacağım. Çok duramayacağız maalesef burada. Keşke kalabilsek. Çok istediler sağ olsunlar. Çok da teklif ediyorlar. Öyle ziyaret ediyoruz. Dedemin evini ziyaret ediyoruz işte. Amcalarımız falan burada var. Aa, öyle ziyaret ediyoruz inşallah. Bakalım. Böyle geziniyoruz. <laughs> Bu arada tek kıyafetim var diye iki gündür bu kıyafetleyim. <laughs> Kıyafet getirmedim. Kalmayacağımı düşünüyordum. Ama kaldık. İlk de kaldık. Bu şekilde. Amcamların evini görürseniz bayılırsınız. Dıştan göstereceğim size. Çok tatlı, şirin bir yer.
Ufak şey biliyor.
Bineceksin.
E, bineyim mi? Arkadaşlar şimdi büyük bir riski göze aldım ve şu eşeğe binmeye karar verdim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Hadi hayırlısı olsun inşallah. Dur bakalım neler olacak. Değil mi? Abla bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmayacak. Güzel bir şekilde binersin, aşağı inersin.
Sana güveniyorum. <laughs> Çok korktum şu an. Ama çok da binmek istiyorum. Ne yapayım? Ay orada şey, orada bir tane.
Göz etme.
Video çekiyorum ha.
Ay çok iyi olur. Şişt, hadi yürü gidelim. Yürüsene. Nasıl gidecek bu? Anne gitmiyor.
Çek çek. Çek çek.
Şu.
İşte abim git git.
Çek çek.
<laughs> Hadi gitmiyor.
O yavrum da. Kafasını okşa gelsin.
Teyze.
Na na gamina.
Na na tutmuş abi.
Hadi git git yavrum git hadi. Aferin sana, aferin. <laughs> Ay ben bu şeyi sevdim, kendime götürüyorum. <laughs>
İstanbul'a götür onu.
Götüreceğim.
Baba.
Hadi gel.
Tamam.
Tamamıyla köpek.
Heh, düzgün durayım da. Gidiyor. Tamam ya. Of, bir eşeğe bindirmediniz beni ya.
Düşme. Düşme. Yani şey şey çevir.
İyi mi?
Yani öyle.
Dur. Ona zarar vermeyeyim.
Tamam.
Hı hı. Canım. Pişt. Canım.
Arkadaşlar böyle evin dışı göster gösteriyorum sizlere. Çekeyim de geliyorum.
Hepsini ben yaptım ha.
Vallahi çok güzel yapmış.
İşçiliği, kalıbı, şey hepsini ben yaptım.
Çok güzel yapmışsın. Güle güle otur inşallah. Evet. Ne oldu? Masa da çok önemli değil. Toprak zaten. Toprak zaten çok da sağlıksız bir şey değil. Arkadaşlar evden eve geziyoruz, farkındayım. Şimdi de amcamın evine geldik. Amcamın evine gidiyoruz. Amcamın evi de şöyle göstereyim. Şu ev. Gösteririm zaten. Çocuklar. Bak tiplere bak. Arkadaşlar şöyle bir ortam burası. Arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz. Artık yolculuk zamanı. Maalesef gitmek biraz üzüyor ama yapacak bir şey yok. Eninde sonunda gideceğiz sonuçta. Şöyle arabalar hazırlanıyor yola çıkmamız için. Böyle arka arkaya gideceğiz. Kalabalık bir aile olduğumuz için kalabalık gidiyoruz her yere. <laughs> Hiç sormayın. Annem de gördüğünüz gibi burada. Neredesin anne? Anne ben görmedim. Köyünde ne hissediyorsun?
Merhaba. Köyüm çok güzelmiş. Çok duygulandım. Allah tekrar gelmeyi nasip etsin inşallah.
Amin canım. Bak. Amin. Rabbim sen koru bizi.
Yo yo. Bir, bir yudum vermiştim orada. Sen verdin. Daha
Burada arkadaşlar şimdi üzümlerimiz alınıyor. Gördüğünüz gibi bagajlar dolduruluyor yine. Öyle arabalar hiç bitmiyor giden gelen.
Ne ne oldu oldu.
Maalesef vedalaşıyoruz. Hadi ki.
Ya bu.
Küçük beyci.
Sağ cani ve ma gunu bas.
Süper.
من راحت. كده دفاعي أبو.
İnşallah işte.